Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. Arkadaşlar valla tam şurada bir tane daha elmas buldum. Sadece bir taneydi. Valla arkadaşlar görmemişim. Belki aranızdan görenler vardır. Neredeydi ya? Tam şuralarda bir yerlerdeydi hatırlarsam veya ters yöne gidiyorum. Şurada şey kızıl taşları kazdım. Aha, tam şuradaydı sanırsam. Arkadaşlar hiç zaman kaybetmeyeceğim. Demir. Ben buradan eve nasıl gideceğim diyeceğim de kil çekerim ya. Arkadaşlar çok bereketli madenmiş. Oo. Ay vallahi demirden sıkıldım ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben nasıl desem böyle şeyimdir. Yani bir kömür bile görsem kazasım gelir. Yani kömür görsem kazasım gelir. Ben demir görmek istiyorum, kazmak istemiyorum. O derece yani. Çok oldu be. Ama ben hala kazacağım. Sorun yok. O demir be. Ay bir altın çıkar, bir demir çıkar. Arkadaşlar herhalde yeterli değil. Lapis lazuli. Bak buna Türkçe'de ne denir ya? Elmas kazma, lap. Demirle kazılıyor herhalde. Hatırlarsam. Ne deniyormuş? Lapis lazuli aynı şey. Arkadaşlar on tane çıktı obsidyen. Dönönönö. Görmedim sanmayın. Video izlerim de arkadaşlar. Bundan önce çektiğim videoyu en az yirmi belki bir altmış dörtlük demiri almamışım. Vallahi sıkıldım arkadaşlar. Yani yorumlara yazmayın. Niye demir almıyorsun gibisine. Niye almıyorum? Bol. Oha. Yok öyle bir şey.
Ben buranın koordinatını mı alsam ya? Bana obsidiyen lazım ve obsidiyanı bulduk arkadaşlar. Aranızda Minecraft'ı bilenler anlamıştır. Yani, ay anasını ya. Abi taş makinesi yaptık. Yok böyle bir şey. İlk sen git su. Hay be. İlk su gitsin. Ay ben senin ya. Hadi su git. Niye bununla kazdın? Hı be. Ver elmas kazmayı verme ya. Şu taş kazmaları kullanalım. Bir sürü yaptım o gün. O gün dedim de daha demin. O yeter de. Ben şuradan ineyim. Şunu da kır. Bunun altında kaç blok var? Ona göre yapalım. Aa, tek blok. Şanslıyız. İki blok olsa düşme şansı var da aşağı. Tek blokta pek yok. O bir iki üç var. Yetişmediğine göre. Abi hiç mi? Ya bir ben dört tane daha toplasam yeter herhalde. Bildiğim kadarıyla. İnşallah gitmezsin. Of gitme lütfen gitme. Aa, abi ödüm koptu ya. Nasıl korktum ya. Üst üste arkadaşlar üç video çekiyorum. Bir tanesini atıyorum şu an. Belki şu madenleri şey yapabilirim. Ee, başka bir günler atabilirim. Belli olmaz. on beş tane toplayayım ya. Sorun yok. Şunu alalım.
Abi. Gitti mi? Aha gitmemiş. Yok böyle bir şans. Yok böyle bir şans. Arkadaşlar bu maden son olsun yani. Demir hala bulunsa da onları almayacağım. Demir hala bulunsa da almayacağım. Olsa da oo. Ben düşünüyorum da ben buraya command bloğu koysam <laughs> evden istediğim zaman tek tıkla buraya gidip gelsem olma mı? Ben diamond gördüm sandım vallahi ya. Niye hiç yaratık yok ya? Kolayda oynuyorum olsam da en az bir iki tane çıkar ya. Abi yok böyle bir şey ya. Bir tane yaratık verin. Ben de sıkıldım. Bir iki tane dövüşmek istiyorum. Yan yan yürümek de şekil oluyor ya. Taş kazmaları <laughs> kullanalım. Ben hangi kafayla o kadar yaptıysam. Oo. Of be. Ha ben buraya gelmiştim lan. Evet ben buraya gelmiştim. Buralar hatta ben kazdım. Şuradan bir şey çekelim. Abi, abi ne yaptım? Abi ne yaptım? Ben buraya atladım ama. Bildiğin şöyle atladım. Abi lava düştük ya. Yok böyle bir mallık. Koy hadi ya. Şöyle koyalım. Yürü. Blok blok çıkalım. En azından lava falan düşersek yavaş yavaş ölürüz. Acı çeke çeke. Valla delirdim ya. Sonunda şelalenin arkasında gizli bir yer var. Çıkalım.
Almayacağım. Zaten evde bir on yedi falan vardı. Ama ben piston yapacaktım değil mi ya? Alayım. Pistonda bir tane, pistonda bir tane gerekiyor. Oo yok ya. Gerek yok, gerek yok. Buna, buna da gerek yok. altmış dört tane şey yapacak halimiz yok. Doğru düzgün gidelim de. Düşüp de ölmeyeyim. Öl abi ya, öl. Ne? Ana. Hay. Adamı da şurada gördünüz. Tam şu bölgede. Ben dedim bir Türk yapmıştır dedim kesin böyle bir at. Yapmış. Vay anam. Hemen ben şunları bir doldurmak istiyorum. Elmaslarımız, obsidyanlarımız. Ben şu obsidyanı şöylece bir yer yapayım mı? Ha, şimdi yapayım. Böyle iki girişli şöyle olsun. Böyle havaya bir çıkıntısı olsun böyle. Bile. Abi kömür çıktı. Bir şey demiyorum. Şimdi nasıl yapılıyordu? Hatırladığım kadarıyla şöyle bir şey vardı. İşte hatırlamıyorum ya. Nasıldı ya? Ben unuttum ya. Bak şimdi. Alta dört sıraydı. Evet, bunu her türlü hatırlarım. Çünkü iki blok genişliğinde oluyordu. İşte şöyle bir şey falan vardı ya. Aa, üste doğru üç tane. Evet tamam ya, hatırladım. Bundan bir tane daha çıkacağız. Evet. Şu şekilde olacak. Obsidyenleri şöylece koyalım. Oraya koymamıza gerek yok. Ben demir kazmayla kaz ya. beş saat onu bekleyeceğim.
Tamamdır. Nereye koyacağız? Şuraya koyacağız. Şöylece bir obsidyen koyalım. Hemen bir tane şuraya bir kapatsan ya. Şekil olsun. Demirlerle kapatalım. Ben şuraya kapı yaparım. Ben ne yapacağım? Ha, çakmak yapayım arkadaşlar. Bu bölümde gitmeyeceğim de diğer bölümde de gitmeyeceğim. Belki giderim. Belli olmaz. Çünkü gidesim yok. Çakmak taşı. Arkadaşlar ne kadar şey yapmışız ya. Gel bakalım. Arkadaşlar yaptığım nedir yeri vatana, millete, önüme gelen herkese hayırlı uğurlu olsun. Hiç gitmeyeceğim. Ben şuraya arkadaşlar şey yaparım. Kapı mapı yaparım. Ee, ne diyeyim artık arkadaşlar? Ee, on bir levelde olmuşuz. Şöyle yapalım. Normal başlangıç tarzımız. Görüşmek üzere. Bay bay.